Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz?
Mola İstanbul'a eğlenmeye geldik.
Evet, haydi koşun bakalım, eğlenmeye gidelim. Koş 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 koş, haydi. İlk hangisine gidelim Ege?
Dijital bir yer var, oraya gidelim.
Biz ilk dijitale gidelim diyoruz, siz?
Biz de öyle diyoruz. Dijitale gidiyoruz.
İlk dijitale mi gidiyoruz? Neye gidelim Elif Ada? Survivor'a mı?
Tamam, önce gidelim Survivor'a
Tamam o zaman hadi gidelim.
Tamam, o zaman ilk Survivor'a bakalım. Olmazsa dijitale gideriz, tamam mı? Haydi. Anlaştık mı Elif Ada? Binecek misin o dönenceye?
Yani yükseklik korkum var. Bana göre şöyle her şey.
<laughs> Belki benimle binersin Ege.
Senden daha çok korkuyorum.
Yok artık. <laughs> Ege, Elif biner miyiz Elif Ada? Hadi binelim.
Hayatta binmem ben bunu.
Ben Elif'le binerim. Elif'i alırlar mı ki?
Ege alırlar ama Ege burada
Kaç yaştan başlıyor bu? Ay, Elif almaz mıyız?
Kaç yaşında?
Beş.
Maalesef.
Ya Elif.
En arkada böyle botla kayma olan ünitemiz var.
Olur mu?
Üzerine biniyoruz, kayıyoruz.
Tamam.
Onu yapabiliriz.
Ona bakalım mı Elif Ada? He? Ege buna binelim mi seninle? Ne olur.
Sen yapmak ister misin?
Zipline'e biner misin?
Hemen bu tarafta da.
Benim yükseklik korkum var,
Ya.
Yenersin yükseklik korku.
İyi, ilk bir şu küçük hanımı şey yapalım ablası o zaman.
Bir metre yukarı gidelim.
Diyorum güneş gitsin biraz erken daha.
Bence de.
İyi, tamam bir bakalım o zaman.
Şeye binelim.
Elif Ada. Ay ben buna bineceğim.
Ben, ben buna mı bineyim?
Ben bineceğim ona. Ege şunu yapalım bak, şuradan salıncakla atıyorlar. İkimiz ya.
Anne, anneyle
El ele tutuşuruz ne olur ya.
Anne
Aşkım seninle binelim mi? Aşkım.
Ben seninle binerim.
Almıyorlar seni.
Anne evdeki tek cesaretli kişi sensin.
Evet ne olur. Elif, Ege bak. Ege.
Ben şunlara bineyim.
Buraya gireceksiniz. Burası Survivor Parkı arkadaşlar. Ama ben şu yeşile binmek istiyorum. Bir de şuna binmek istiyorum. Bunlara binmem lazım. Ege ne olur. Arkadaşlar Ege'yi ikna edelim hadi. Heh.
Hayır ya.
Seni almıyorlar. Sen küçükmüşsün.
Hayatta
Ya bak şimdi bir bakalım, hava güneş şu an.
Evet. Bak bak bak.
Atladı bile yani.
Bak. Hani görmedim ben.
Zaten çok yavaş bir şekilde atlıyor. Öyle sert bir şekilde bırakmıyor. Yavaşça böyle yere konuyorsun.
Tamam mı Ege'cim? Ben seni ikna edeceğim.
Anne hayatta olmaz.
Elif Ada, senin azıcık daha büyümen. <laughs>
Elif senin bir on on beş yaşta olman lazım.
O kadar değil ya.
Olduğun için almıyorlarmış seni. Ben tek binerim, beni izlersiniz, olur mu? Şimdi bari dijital bölüme gidelim. Oradan da korkmazsın değil mi Ege? <laughs> Aşkım seninle bineydik ya. Aşkım ya.
Anne ben, ben
Ya yükseklik korkum olmasaydı sudan korksaydım daha iyi.
İkimiz bineriz.
Evet, büyüyünce biz kızımla hepsine bineriz.
Abone olun.
Aha, geldik bizim mekana. Merhaba. Elif gel, karar verelim. Aferin sana. Aferin kızım.
Woohoo.
Bas gaza geç. Aa. Bak.
Bitti. Hadi sıra bizde Ege. Heyecanlı mısın? Çak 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 çak. Aşkım şimdi biz biniyoruz. Hadi Elif. Hadi bakalım. Woo. Evet arkadaşlar, Ege de şimdi ona binecek, garip garip bakıyor. <laughs> Kaçış yok Ege Bey. Ne vardı Elif Ada?
Evler var.
Ejderha. Korktun mu?
Evler evler.
Ha, evler vardı.
Nasıl dönüyordu?
Büyük tane var şöyle.
Göster bakayım nasıl dönüyordu?
Valla. Ay.
Böyle dönüyormuş annesi. Dubai ya.
Korkacak mı Ege? <laughs>
Yükseklikten korkar.
Benim kızım ona bindi, hiç korkmadı be. Vallahi bindi.
Sesi bile çıkmadı çocuğun sesi.
Güldü güldü.
Değil mi Elif Adacığım? Oo kızım benim.
Kızım o. Kızımın boyu yetse var ya her şey binecek. Değil mi kızım?
Abi ikna edelim.
Ona bin sana beş yüz T L.
Oo.
Ona bin saat alacağım sana. on bin lira saat alacağım sana. Hadi bakalım.
Taş kağıt makas yapalım. Bak ya, aşk olsun Ege ya. Vallahi aşk olsun. Yemin ettim ya, yemin yemin ettim.
Ben, ben dolmamı yerim, dolmamı yerim.
Yiyeceğiz tamam. Miyav.
Bak ben gerekmese dedim, zorlamayacaksın.
Tamam o zaman zipline'e binelim.
Hayır. Hayır.
Haydi Ege, haydi Ege, haydi.
Özgür öğretmen abi.
Özgür öğretmen oku.
Bak oğlum. Sana beş yüz.
Arkadaşlar tamam.
Tamam.
Şöyle yapalım mı? Son bir şey söyleyeyim, daha söylemeyeceğim. Bak yemin ediyorum. Şimdi sen buna bin.
Bilmem ne.
Korkarsan yarıda durdurtturacağım.
Korktun an, bağırdın an kapatacağız. İneceğiz zaten.
Ve sana Dubai çikolatası. Mado'da o sevdiğin beğendiğin var ya pastası. Pastası pastası oğlum. Hadi abisi. Hadi abisi. Hadi. Hadi abisi.
Hayır ya.
Şimdi ne yiyeceğiz Elif Ada? Dondurma mı? Ne yiyeceksin?
Çilekli.
Çilekli, ben karadutlu ya da vişneli. Ege sen?
Anne.
Ne varsa.
Ne varsa.
Anne.
Arkadaşlar Ege karar verdi, binecekmiş. <laughs> Abi ikna ettik, abi binecek ona. Hadi gel. Hazır mısın Ege?
Boyum oraya.
Ege buraya, eller havaya. He?
Boyum oraya yetişirse ondan kalır.
Evet. Evet arkadaşlar, ikna ettik Ege'yi. Bir saattir ısrar ettiriyorsun beni.
Çok kötü yani bir şey gibi hissediyorum.
Eğlenceli mi? Bu mu korkunç, o mu korkunç? Bu.
Ya şeyden benim ayağım mesela şu an çok ağrıyor şu anda. Çok acıyor.
Kendini çok kastın çünkü sen.
Evet.
Korktun.
Anne. Anne hadi.
Bak şöyle dönerken ben tutamıyorum.
Evet, ben de tutamadım zaten ama bence o daha korkunçtu.
Hadi anne.
Evet, hadi boyumuzu ölçmeye gidelim Elif'e.
Bak zamanında bilseydim telefonu paraları alıyordum.
Ee, telefon da gitti. Saat de gitti. Hepsi gitti. Aa, koş koş koş. Hadi Ege. Hadi Ege oyna gel. Oyna oyna. Gel oyna gel. Aa, bak. Oyna. <laughs> Git oyna, git git.
Ben şurada senin istediğin nefis olacak.
Aa, burada ne var? Ritmik adımlar diyor. Bu ne?
Anne. Eskiden burada boğa vardı.
Aa bak. Herhalde bastıkça müzik çalıyor.
Ne oynamış?
Ritmik adımlar diyor. Efendim.
Bak ben
Tamam hadi gel yapalım. Gel Ege. Gelin. Merhaba. Ablası ilk Elif yap. Sen mi yapacaksın?
Kutuları denesem.
Olur.
Ne yapacaksınız?
Tamam. Atacak kazanacak. İlk Ege denesin.
Hediye mi var?
Evet.
Kaç tane atıyor?
Haydi. Tamam.
dinleyeceğim.
Tamam. Sen gel buraya bir. Gel buraya. Evet Ege başla. Oo, haydi bakalım.
Oley! At oğlum hadi hadi lan.
Hepsini diyor ama.
E, yanlış yere atıyorsun. Ona, onu bitireceksin.
Bir tane iki tane daha vurup düşürmem lazım.
Haydi Ege. Ah.
Böyle değil lan, omuzdan at, omuzdan at. Kaldı.
Kesin gitti ama.
Olsun.
Bir daha denesen.
Aldı. <laughs> Allah.
Olmaz, geçti artık. <laughs> Dur baban atacakmış, gel gel.
Onda ne var? O nasıl?
Basalım bir daha.
O tabanca mı? O ne?
Ben abilik yaptığım için en son bana bir bilet fazla verecek.
Tamamdır. Bir, iki.
Oo.
Woo! Kazandık. <laughs> Çok oley. <laughs>
Hangisi oyuncağın istiyorsun söyle bak.
Hangisi?
Tavşan mı?
Tavşanlı. Bence şu arılıyı alsana, pembe arılı.
Yok yok bırak.
Anne bekle, onu kazanıyorum şimdi.
Tamam. Al bakalım. Oley. <laughs>
Kızına babacığım.
Aa.
Tamam oluyordu iki. İki tane o çatalı atarsan alırsın.
Annemi çağırır mısın? Ne oldu?
Biraz daha dibine. Ne oldu Tuana?
Woo! Hadi bir tane daha at.
Bir tane daha alıyor. O dibi biraz daha yine dibine.
Ah be. Bye bye.
Bir daha bakayım.
Bir daha bak sen kızım.
Evet arkadaşlar, şimdi Elif Ada kayacak.
Ay o zipline neydi ya? Çok kötüydü. İşte korktum.
Oley. Woo! <laughs> Hadi koş bir daha.
Çok iyi.
Tut, çek onu. Ortasından tutabilir misin? İp varmış ortada. He ondan. Evet, oradan tutarak çek. Aferin sana.
Çok korkunçtu o şey ya.
Gerçekten yüksek. Bak çok haklısın. Ben de vazgeçecektim. Ama para yanmasın diye vazgeçmeyeyim dedim. Ama gözümü kapadım. Böyle iki saniye sonra açtım. O keyif muhteşemdi.
E ben zaten bir kere zipline'e bindim okul gezisinde. Biliyorum onu.
Böylesine binmemişsindir. Bu gerçekten yüksekti ama.
Ya, anne nasıl bir şey biliyor musun? Bunun yarısından biraz daha fazla.
Ha. Şimdi buna binmeyecek misin?
Ne?
Buna.
Yüksekti.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Zorlamak yok.
Aşağıdan bakınca o kadar yüksek gözükmüyor.
Evet.
Yüksek oğlum, ben dedim dört beş kat var orası dedim.
Yukarıdan bakınca.
Ama oğlum sen oradan bir kere kaysaydın bütün korkularını yener, bir daha da hiçbir şeyden korkmaz.
Wow, Elif Ada. <laughs>